Gibi çok faydalıdır.
Ben bir kirazım. Beni vişneyle karıştırma. Kulağına küpe olayım. Benim yerlimi ve tazemi al. Yerli malını hep birlikte kutlayalım.
Bağda bak üzüm olsun, yemeğe yüzün olsun.
Ben kayısı. Malatya'da yetişirim. Bol C vitaminliyim. Herkes beni sever.
Vişne, Ege'de yetişir, tadı ekşidir. Çok severim vişneyi. Hem kurusu hem de yaşı yenir. A, E, B ve K vitaminlerim var. Fosfor, bakır, kalsiyum var. Çok faydalıyım ben. Kırmızı rengim var.
Tatlı aydın inciri pek güzel, iri iri. Hurma alma, incir al, ağzında aksın bal.
Karpuz. Diyarbakır'da karpuzlar, şenlendi bak bostanlar. Tatlı karpuz olmasa çekilir mi sıcaklar?
Yerli malı ve tutum. Arpa buğday isteyen tarlaya tohum eker. Gelecek kaygısını akıllı olan çeker. Benim adım Çilek. Bir yaz meyvesiyim. Hem damarlara faydalıyım. Ben Türk malıyım.
Benim adım havuçtur havuç. Gözlere iyi gelirim, çok faydalıyım.
Benim adım Portakal. Tatlı ya da ekşiyim. Tadıma bakarsan beni çok seversin. Hadi bak tadıma, çok lezzetliyim. Beni yiyen bana doyamaz. Tadıma dayanamaz. Rengim turuncu, çekirdekli ya da çekirdeksizim. Hadi bil ben kimim.
Çilektir adım benim. Çok faydalı bir besinim. Beneklerim var benim. En çok Muğla'da yetişirim.
Portakaldır adım benim. Bolca C vitamini içeririm. Eğer hasta olursan yardımına koşuveririm.
Muz, Çikita'ya aldanma.
Tarlamızda yetişen, ocağımızda pişen, sağlıklı ve güvenli, yerli malı kullanmalı.
Adım ayvadır. A, B, C, D vitamini içeririm.
Yerli malı yurdun malı.
Karpuz, karpuzdur benim adım, enerji kaynağıyım. Herkes beni sever, sevmeyen çocuğun damak tadı yoktur. İçim kıpkırmızı, dışım yemyeşil. Harika bir meyveyim, beni bilmeyen yoktur. Karpuzum ben karpuz, bal gibiyimdir. Yaz aylarında bana doyum olmaz. Çok sulu bir meyveyimdir.
Elmadır benim adım. Ben sağlıklıyım. Beni hastalıklardan kurtul. Ben yerli malıyım.
Duttur benim adım. Hem siyah hem beyazım. Avrupa, Akdeniz, İran. En çok buralardayım. Sevmeyen yok. Siyahımı beyazımı. Kopar dalından ye. Çok güzeldir tadım.
Kalkınmalı.
Sert kabuğu kırmızı nar, al taneli beyazdır zar. Bol vitamini tadı var.
Büyüyüp gelişmek için, daha güçlü olmak için çalışmalı, kazanmalı, yerli malı kullanmalı.
Öğretmen vermişti ödev. Narı tanıtmak Göre yerli malı meyve ise ülkem nar üretmektedir.
Kavundur benim adım.
Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı.
Ayrıca çok lezzetliyim.
Şeftali, Bursa'nın şeftalisi, yazdır onun mevsimi, nasıl güzel yemesi, tatlı sulu şeftali.
Yerli malı, yurdun malı, ülkemiz hep kalkınmalı.
C vitamini kaynağıyım. Kemik.